Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Fanny oynuyoruz.
Beni görmedin.
Hazır Fanny kalmışken alayım dedim.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ama elim o kadar soğuk ki ciddi anlamda söylüyorum. Şöyle harita kaydırmak bile zor geliyor, öyle söyleyebilirim. Bu fiske atar şimdi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
<laughs> Ses geldi oradan.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
La oğlum işte yapma onu bana.
Sanırım fazla ileri gittim.
Güzel. Elim acayip soğuk. Bakalım. Bu maç nasıl oynayacağım hiçbir fikrim yok.
Dikiş işi mi? Saldır! Hiç benlik değil.
Şimdi şöyle geldik.
Senin yanında savaşacağım abi.
Elim ıslak değil. Kaymıyor haritadan. Hiçbir şekilde ip atamıyorum. Çok zorlanıyorum. Umarım maç late'e falan gitmezdi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Kaybetmek istemiyorum. MMR falan da var çünkü.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Burada gördüm seni.
Sanırım fazla ileri gittim. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Adama bak, bağımlı gibi geldi. Pençe attı. Ormanımı çaldı. Kaçmaya gidiyor bir de. Ben bu arada full hasar kasacağım bu arada. Yani yedi deniz, zırh delme, avcı darbesi falan kasacağım.
Gözün nerelerde senin?
Ondan sonra bir tane de şey almayı düşünüyorum. Athena.
Arkadaşın katledildi.
Onu gördüm, çok az canla kaçtı. Eğer orada üstte oynarsa.
Adım at, tutun ve süzül. İşte
Burada mısın? Atmayacaktım şeyi de. Ultiyi. Onu şimdi kalkanı gelir, evet. Eğer o pasifini alırsa, kalkan alırsa oynarım.
sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Öldü bak.
Takım arkadaşın katledildi.
La oğlum. Bizim üst motor oldu ciddi. Aha, ip kaçırdım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Üstteki ip gelmedi.
Senin yanında savaşacağım abi. Takım arkadaşın katledildi. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kana susamış. 2'de 2.
Güzel. Ölme artık, gözünü seveyim ya.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şimdi şu zırt delme bitti. Şimdi bir tane zırt delme yapacağım. X-Borg'u 2 halat ile pasifini alırım diye düşünüyorum.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Ondan sonra bir tane ulti ile teklerim. Franco kesin burada bir yerdedir. <laughs> Umarım burada değildir.
Beni görmedin.
Oyun sesi çok geliyor olabiliyor.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
La oğlum. Güzel.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. İşte seni yakaladım.
Yapma ya.
Kana susamış.
Ya abi orada nasıl değmedi ya?
Seri katile bağladı.
Şurada değmesi lazımdı ya. Yine buk oldu herhalde. Bilmiyorum, enerjim yetmedi. Valla pençeyle öldü kadın bu arada ya. <laughs>
Katledildi.
Bizim motor ya.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Senin ultin var.
Sanırım fazla ileri gittim.
Neyse.
Takım arkadaşın geri çekildi.
Çocuğun şeyini almayalım.
Düşman 2'de 2 attı.
Takım valla saatli bomba.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Takımın kaplumbağayı katletti.
Hayret lan. Şaşırttı vallahi, helal olsun.
Toplan. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Of.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Almayacaktım Fanny'yi de işte. Zorla aldırttılar <laughs> vallahi öyle söyleyeyim. Franco gelme lan. Kardeşim gelme. <laughs>
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
İyi bari aldık.
Gözün nerelerdesin? İşte seni yakaladım. Bir düşmanı katletti.
Güzel. Ziron kardeşim. Bak ulti yiyecek şimdi. Hı, ne yapıyorsun ya sen abi?
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi bu İranlılar var ya, yemin ederim kanserler ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir düşmanı katlettin.
Bu İranlılar kanser abi. 0-5 kilo adamın farma bak. Tigreal daha fazla kasmış ya.
Katledildi.
<clears throat> Ne yapacağız bilmiyorum bu arada.
Adım at, tutun ve süzül. İşte seni katil. Gözün nerelerde senin? Geri çekil.
Gelecek diye düşündüm de.
Buraya kadar.
Tahmin etmiştim ya. Orada bekledi çünkü de. Bari sen mid kuleye aç. İyi bari. Şu üstü aç aç gelme ya. Gözünü seveyim gelme ya.
Saldır.
Ya bu kadar kötü olunmaz ki abi ya. Yemin ederim bu lig oyuncuları, bu ligde barınanlar, bu ligden çıkamayanlar Allah yardımcıları olsun.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Berbat bir lig ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hepsi oyunumu biliyorum diye geçiyorum da hepsi çöp ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şuraya bir çıksam.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. İşte seni yakaladım. Düşman seri katile
Allah'ım ya Rabbim ya. Gir ya.
Geliyor. Düşman kana doymuyor.
Şuna bak ya. Ya Van Van.
Düşman 2'de 2 attı.
Ya yazık günah abi ya. Ya bu kadar kötü nasıl olabiliyorsun abi? Elinde Van Van var ya. Hanzo'nun seni yakalayamaması lazım ya.
Düşman kana doymuyor.
Öldü o da. İyi ölmemiş.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Kuleniz yıkıldı.
Yazıktır, günahtır ya. Bak tipe bak nasıl dolaşıyor ya.
Adım at, tutun ve süzül. Kuleniz saldırı altında.
Ulti atamadan keserim seni de işte.
Kuleniz saldırı altında.
Bizim kendini bilmez. Bak adam orman kesiyor. Git koridorunu alsan daha çok altın kazanacaksın da işte.
Dikiş işi mi? Hah, hiç ben işte seni yakaladım.
Buraya kadar.
Of. <clears throat> Ne yapıyorsun ya? Tigreal ne yapıyorsun ya?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ya sen ne item almışsın abi? Aldığın iteme bak. Alsana bir tane antik, alsana bir tane antena ya. Ya gardiyan miğferi almışsın ya. Şaka mısın abi sen?
Sanırım fazla ileri gittim.
Bu ne abi ya? Yemin ederim kanser ettiler beni ya.
Yanında savaşacağım abi.
Takımın bir kule yıktı.
Gözün nerelerde senin?
Seri katil. Buraya kadar. 2'de 2.
Şaka mısınız abi? Ben daha ne yapayım artık ya? Aç git git üstü aç ya. Zilong. Allah senin canını almasın ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Aç mıydı? Heh. Ben de buraya şey yapıyorum. Aç mıydı? La oğlum midi açsanıza ya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Tipe bak ya. Allah senin cezanı vermesin ya. Yemin ederim bu İran'la bıktırdı abi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Sizin Allah cezanızı vermesin. Allah sizi alsın ya.
Düşman katledildi.
Dikiş işi mi?
Saldır.
Hah, hiç benlik değil. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bir kuleyi yıktın. Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sürpriz bir saldırıya ne?
Yo hayır. Ölmem ki.
Düşünmeliydim. Ah, sanırım fazla ileri gittim.
Geri çekil.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Buff bitmeseydi çok güzel olabilirdi aslında da. Bak adam benim buff'ıma gidiyor. Bizim Tigreal ölü zaten.
Senin yanında savaşacağım abi. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Hı, güzel çekemedi. Almaya kalkıyor ya. Vay senin ben.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
İşte seni yakaladım.
Ezip geçti.
Of.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Diyorum adam akıllı bir kasayım dedim, böyle globale falan kasmak istiyorum. Gel gör ki
Katledildi. Düşman katledildi.
bunlarla biraz zor gibi ama takımım yok benim.
Takımın bir kule yıktı.
Ben solo giriyorum. Solo daha çok zevk alıyorum gerçi solo oynarken.
Bir kuleyi yıktın.
Güzel, Van Van ölmedi.
İşte seni yakaladım.
Yapma.
Buraya kadar.
Yapma ya abi ya. Nereden geldin sen ya?
Ağır geliyor.
Püh. Git oğlum kafasına adamın üstüne doğru git ya.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İşte seni yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Şu an hasarım çok iyi de. Şu lord'a saldıralım gel.
Saldır.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hadi gel güzelim. Allah'ını <laughs> seviyorsan gel şuraya. Hanzo zaten ölü. Çalarsa bir Xbox çalar. Ona çalarsa zaten yazıklar olsun. Saldır lan.
Takımın lordu katletti. Kana susamış.
Geri çekil.
Çok güzel. Elim artık yavaş yavaş ısındı ya, gördünüz mü? Şuna 3 kuleye attım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şurada umarım buff'ı vardır.
Katledildi.
Oğlum ben ölümsüzlük acaba süresi mi gelmemişti ya?
Katile bağladı.
Ya şu Zilong'u var ya, artık ne diyeyim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Devam eder mi acaba? Xbox oraya bakalım.
Adım at, tutun ve süzül.
Devam etmedi.
Geri çekil.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Sanırım fazla ileri gittim.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Vallahi şimdi küfür etsem videodayım. Uf, bu İranların Allah belalarını versin ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Oğlum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır saldır.
Takım arkadaşın katledildi.
Hey yavrum hey, hey yavrum hey.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Adamın ultisi yok ya. Sen neye ölüyorsun güzel kardeşim?
Gözün nerelerde senin?
Çok iyi kaçırdım bu arada.
Ben buradayım. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Senin yanında savaşacağım abi.
Senin ne ara ultin geldi oğlum?
İşte seni yakaladım.
Düşman kendini aştı.
Hayır be.
Sanırım fazla ileri gittim. Havada nasıl dans edileceğini sana göster. Vücudum ağır geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Of.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Sat şunu, şunu da sat, şunu da sat. Bir tane de kana susamış ver.
Sanırım fazla ileri gittim.
Tigreal AFK ama ne yaptın ya?
Adım at, tutun ve süzül. Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Şu Lord'a saldır artık ya. Şu Lord'a saldır ya. Tankımız AFK şimdi de, şaka mısınız abi ya?
Onu görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Düşman ezip geçiyor.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Buraya kadar. 2'de 2. Düşman lordu
Yapma ya. Öf.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya seni ben Allah belanı versin ya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Sizin yazıklar olsun ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya yazıklar olsun ya. Senin gibi Zilong'un, senin gibi.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Git saldır şu adama ya. Kes şu adamı.
Barışamayacağım bir yer var mı?
Adam nereye kesiyor? Şu aldığı itemlere baksana.
Takım arkadaşın katledildi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. İşte seni yakaladım.
Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Şuna bak nereye gidiyor.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Üst kuleniz saldırı altında.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Arkadaşlar telefon çaldı. O yüzden kusura bakmayın, video bir dakikası falan gitmiş olabilir. Çok bir şey yapmadık gerçi de bizim oyuncular gelmedi herhalde.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kana susamış.
Seni yakaladım.
Artık oraya oyna be Van Van. Git kes lan şunu, git kes be.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ellerim ayaklarım titriyor yemin ederim sinirden ya. Bu kadar saçma sapan oyuncu olamaz abi ya.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Kes şunu.
Takımın lordu katletti.
Kes lan şunu.
Dikiş işi mi?
La Van Van gelsene şu adama ya.
Hiç benlik.
Ben öleyim yeter, kes yeter ya. Kes şu adamı. Bu adamları kesin abi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya sizin ben ya. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım ya.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Adım at, tutun ve süzül.
Tamam, bu ultisini boşa attı. Ya senin ben var ya, yemin ederim yazıklar olsun ya. Ya yazıklar olsun ya Van Van ya. Yazıklar olsun ya. 3-11 nedir abi ya? Şuna bak, MS nasıl giriyorsa artık.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bir tane şey alacağım ya. Ölümsüzlük alacağım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Sürpriz bir saldırıya ne dersin? İşte seni yakaladım. Sanırım fazla ileri gittim.
Bu adam tank mı kasmış, ne yapmış, hasar yemiyor, evet. Antik zırh almış adam. Bizimkiler de alsa çok güzel olur aslında da işte almıyor ki.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız. Senin yanında savaşacağım abi.
Bak senin ben var ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunlar oyunu satıyor abi. Oyun katili bunlar ya.
İşte seni yakaladım.
Sal artık da beni.
Düşmemeliydin. Sanırım fazla ileri gittim. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ver ver hasar ver.
Düşman katledildi.
Ne olur bitirelim şu oyunu. Saldır ya. Oh be. Zilong senin Allah belanı vermesin Zilong.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur lan şu kuleye, vur ya.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben onu orada almaya giderim. Gerçi çalarım daha doğrusu.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yapma ya. Üf, görmeden attım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Sen ne yapıyorsun abi?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Çıktı. Çık da Lord gelsin de öyle kesemeyiz ki anasını satayım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Tamam kardeşim, sensin da sensin, çık artık.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Katledildin. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı. Üstünüz saldırı.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bizimkileri haşat etmişti yemin ederim. Saldır saldır, yalvarırım saldır artık ya. Lan bunu kim aldı?
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Tigrer kendini ölümsüz sanıyor ya. Çık, gözün yağını yedim, çık.
Dikiş işi mi?
Yalvarırım çık.
Hah, hiç benlik değil. Gözün nerelerde senin?
Buraya kadar. 2'de 2.
Çok güzel. Saldır. Saldır saldır.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Saldır.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Şu kuleye vursana kardeşim. Sonunda be. Sonunda ya.
Ya ne kanserlikmiş arkadaş. Yemin ederim hepsinin Allah cezasını versin ya. Ya bu kadar olmaz abi ya. Şu İranların da Allah belasını versin ya. Ya açık açık okuyacağım abi. Bela okuyacağım ya. Ya ağzımı bozmayayım diyorum. Şey yapmayayım diyorum. Yok. Tigre'nin bir de sıralaması var. Şuna bakar mısınız? Yani Antalya'nın o 20 adam. Of. %22 hasar oyunu bitirmişiz arkadaşlar. Video beğendiyseniz like yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.